Şimdi sahile geldim. Sabahın güzel saatlerinde kalktık. Şimdi bir koşumuzu yapacağız burada. Enes'i bekliyorum hem de. Güzel bir hava var bugün İzmir'de. Aşırı soğuk değil. Geçen hafta bayağı soğuktu ama. Bu aralar bayağı disiplinli gidiyor. Zaten Instagram'dan Reels'lar vesaire yapıyorum. YouTube'a da neden böyle uzun bir tüm gün vlog çekmeyeyim dedim. Sabah erkenden kalkınca gerçekten gün ne kadar uzun olduğunu görüyorsunuz. Kesin yapın, kesin deneyin. Ama tabii sabah kalkıp bir hedefiniz, bir şeyleriniz olması lazım ki kalktığınızda onlara başlayın yani. Çünkü genelde insanlar yine sabah erken kalktığında ne yapacağını bilmiyor. Açıyor telefonu, TikTok'tan kaydırıyor, ne bileyim. Onun yerine akşam yatmadan böyle notlara ne yapacağınızı falan yazın. Öyle öyle yaza yaza başlayın yani. <laughs> Enes hocam geldi.
Ne haber?
Aynen abi. <laughs> Adam uykulu.
Eyvallah abi.
Sağ olasın. <laughs> Ali'ye bayraklar. <laughs> Bize ne bayrak vermeye çalışıyor. Ama gençler. Bu. Geldik buraya. Normalde daha giderdik her türlü de. Elma yedim ya. Elma yemedim bak. Kuşta aç karnına gelmiş Enes. Daha iyi değil mi?
Çok daha iyi.
Ya muz yedim, muz okey de elma yiyecekseniz de böyle biraz önceden yiyin yani.
Ya da birkaç kuru yemiş falan.
Kuru yemiş de olur.
Aynen.
Evet, bu meşhur park fuardayız şu an. Enes burada biraz antrenman yapacak. O spor salonuna yazılmadı. Ben bugün yapmayacağım burada antrenman. Birazdan spor salonuna gideceğim zaten. Sahilde güzelce koştuk böyle bir iki kilometre civarı büyük ihtimal. Fuarda bir yürüyüş veya koşu yaparız. beş kilometre tamamlarız veya daha da fazla olabilir. Her gün on bin adım atmaya çalışın ya. Evet, sonbahar gelmiş yani şu yapraklar. Sonbahar ve kış gelecek. Biraz da bu videoları bazı insanlar görüp etkilenir, kendi de yapar diye çekiyorum aslında. Ondan seviyorum yani böyle video yapmayı. Yürüyüşsel adım atmaca. İçeride harbiden açıldı değil mi? O kuşa baksana şu.
Fazla.
Ormanda görüyor musun? Güzel. Bunu aldım. Yumuşak olması önemli. Çoksa e, olgunlaşmış olmuyor yani. Vücut kremi. Hem vücut hem el için. Bayağı güzel kokuyor yani. Reklam falan değil. Al. Fot serum, vitamin C, aloe vera, kolajen falan var içinde. üç yumurta, maydanoz bir de.
Sarımsak attık içine şimdi. Bunu ezeceğiz. Kıvama gelecek şöyle. Şimdi limon, tuz, zeytinyağıyla bitireceğiz burada. Kahvaltı bu şekilde. Avokado var, yulaf, muz falan. Genelde ben böyle besleniyorum yani. Avokadoyu da o zeytinyağlı sarımsaklı yaparsanız bayağı güzel oluyor. Şimdi idmana başlayacağız. Üstümdeki kıyafetler falan filan koşu yediklerim. Aynen Club'dan buradan yine açıklamadan alabilirsiniz. Yapışan tarzda oluyor. Normal siyah basic'ler de oluyor. İndirim kodu da coklar. Yediklerim orada yani. Atlet falan da. Bacaklar benim en eksik kısmım. Bugün leg. Genelde bir iki set ısınma yapıp sonra bir iki set de normal sete giriyorum yani. İdman bitti. Hemen serisinden bacak attık yani. Yorgun bir koşu yaptığımız için bugün de. Yine iyi bir antrenmandı. Karın da yaptık. Böyle idmandan çıkınca böyle bir zaten böyle mutluluk hormonu direkt salgılanıyor böyle. Şu an keyifli hissediyoruz. Yani neyin nerede yapacağınızı biliyorsanız, saatleri koyduysanız hepsini yapıyorsunuz. Güzel oluyor. Özellikle namaz bunu çok iyi ayarlıyor. Namaz beş vakite ayrıldığı için o aralarda neler yapacağınızı, ne bileyim o sorumluluk hissiyatı falan hayatınızı gerçekten düzenliyor. Ondan başlamanızı öneririm. Burada yüz elli gram iki yüz gram arası bir tavuk göğsü var. Yine marul koymadım. Marul yoktu evde. Maydanoz, marul genelde yeşillik oluyor çünkü. Bir de baldo pirinç var. Baldo pirinçten de büyük ihtimal elli gram falandır çiğ olarak. Maden suyu abi. Maden suyunu ben günde en az iki tane içiyorum yani, bir iki. Şimdi bunu yiyeceğiz. O sırada WhatsApp'tan e, online koçluklara bakacağım. E, form videoları vardı. Yeni bir tane program yazmam lazım bugün. Online koçluk için Instagram'a yazabilirsiniz buradan zaten. Talha Çoklar. Koçluk için yazdım derseniz zaten cevap veririm. Bu şekilde. Burada form videoları gelmiş zaten. Zaten makineye gayet omuz başları güzel yani.
Biraz daha belki yavaş yapabilir burada. Anlaşmıyor. Onun dışında zaten makinede onun dışında zaten makinede yanlış yapma ihtimali çok çok düşük yani. Negatife şöyle yavaşça gelip hızlıca iterse daha güzel olur. Şimdi onu bahsedeceğiz. Böyle bu şekilde. Şimdi bunları halledeceğim. Ondan sonra da dışarı çıkmam lazım hemen. İniyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Efe'yle dışarı çıktık. Bravo şey oldu. Savaş çeviriyor.
Şebeci vlog. Amerikan Koleji.
Hayda, let's go brother. Okay. Arkadaşlar ve bugün doğum günü hediyesi olarak benim annem üç tane kutu hediye aldım. Nasıl tepki?
Süperim abi. Bir sürü şey aldık. Talha en son bana gözlük hediyesi aldı.
Maşallah. Gözlük de aldım, yapacak bir şey yok yani biliyorsun.
Buradan Talha hocama çok teşekkür ederim.
Bunu aldım.
yetmiş bin takipçi özel yetmiş bin lira harcayacağım diye bir söz verdi bana.
Saat aldım. Aynen öyle, yapacak bir şey yok. Her gün öyle.
Bu sözü iki bin on bir yılında vermiş, yanlış olmasın.
Evet. Evet.
İşte çok teşekkür ederim.
Bak LOL, LOL oynarken söylemiştim onu.
Kardeşin sözünü tuttu. LoL oynarken, Garen oynarken solo'da söylemiş bunu.
Yani.
<laughs>
Öğünümüz bu şekilde. Bu üçüncü öğün oldu galiba. Yani son öğün oldu. dört yüz gram falan yedim. Yani dört yüz gram falan pirinç yedim diye düşünüyorum. dokuz kırk beş. Ben artık bunu yedikten sonra bir <clears throat> on bir civarı, on bir buçuk gibi uyumaya çalışırım. on birde uyar, uyursanız, sabah yedide kalktığınızda sekiz saat uyuyorsunuz. altı kalkarsanız yedi saat uyuyorsunuz. Öğlen de bir saat uyuyorsunuz veya. on birde yatıp altı kalkarsanız. Şimdi bunu yiyeceğim. O sırada da <clears throat> edit yaparım, bu YouTube videosunun editini yaparım birazını. Bak fotoğrafı yapmam lazım çünkü. Bir de ne yapacaktım ya? Hepsini not edin yani. Ne yapacağınızı yazın. Yani yatsıyı kılırım son. E, yatsıyı da kılırım. Diğer namazı falan da göstermedim ama akşam vardı yani. Bir de ikindi vardı galiba, onu göstermedim. Yani kılıyorsak yalan söylemeyiz herhalde yani. Onları da kıldık. Allah kabul etsin. Genelde böyle geçiyor yani günümüz. Ya hayatınız boş durduğunda cidden verimsiz oluyor. En kötü böyle birkaç şey olsun hani. Hani o gün sadece spora gitseniz bile bir şey yapmış oluyorsunuz. Ama yataktan hem geç kalkıp sağlıksız beslenip böyle TikTok kaydırıp hep bir şey yapamazsınız bu hayatta, ciddi söylüyorum. O yüzden hep bir şeylerle meşgul olun. Kendinizi geliştirmeye çalışın diye düşünüyorum. Çünkü bu yaşta yaparsak ileriki yaşlarda da rahat ederiz. Sizlere güven güveniyorum. Beni diğer sosyal medyadan takip edersiniz. Instagram, YouTube, TikTok. Şu üç şeyi de unutmayalım. İnanç, istikrar ve disiplin. Bu üçüyle yapamayacağınız şey yok yani. O kadar. Son üç şeyi de söyledik ve kaçtık. Görüşürüz.